Merhaba arkadaşlar. Şimdi Drift Max Pro oynayacağız. Sizi de Google Play'den yükleme uygulamasından yani istediğiniz gibi yükleyebilirsiniz. Drift Max Pro diyerek oyunu yapabilirsiniz arkadaşlar. Drift Max Pro deyip Pro yazıp hemen Drift Max Pro oyununu oynayabilirsiniz. Şimdi ben yarışa giriyorum. Reklam olabilir biraz çünkü arada şey oluyor da
You are gonna cry, aren't you? Laws of love.
arada reklam verebiliyor. O yüzden reklamla oynamak için reklam gerekiyor.
You are stuck with me.
O yüzden
Don't start believing.
siz de arada sıra reklam görebilirsiniz. Yani merak etmeyin. Sorun yok. Ah, keşke kapı çalmasaydı. Şu an rakip hala tamam. Şimdi bir saniye sonra başlıyoruz. Hemen. Oh, adamda Porsche, adamda daha havalı bir araba var. Daha hızlı, daha doğrusu. Onu yenmeye çalışacağım. Şu an niye oyun ses gelmiyor?
Galiba video çektiğimiz için.
Sessiz olun, video çekiyoruz burada. Nerede? Bir dakika, ben çok... Oo, adam çok geride kalmış ya. Gerçek adam çok geride kalmış.
Çok iyi oynuyorsun sen çünkü ablacığım.
Evet. Gene video çıktı ya.
Of. Şu an biraz tamam. Biraz reklam çıktı da. O yüzden oyun oynayamıyoruz şu an. Tıklaya tıklaya bir atlayamadık şu reklamı. Brawl Stars'ın reklamını da bir atlayamadık. Tamam. Şimdi iyi. Şimdi bir daha oynayacağız. Yok. Ben bir garaja girelim. Modifiye yapacağım şimdi arabaya. Yani yapabilirsem yapacağım. Alt dumanı mı değiş? Neyleri? Duman. Kırmızı diyelim. Alabiliyor muyum? Bakayım. Şimdi kırmızı duman aldım. Şimdi altına mavi renk. Hemen altına bu rengi aldım arabamın. Şimdi altına neler renk yapıyorduk biz? Ha. Ama hiç yok bundan. Şimdi hadi çok oyunculu yarış. Şimdi beraber bayağı hızlı bir oyun oynayacağız. O yüzden biraz kısa olabilir. Üzülmeyin. Diğer videolarımı da izleyebilirsiniz. Yakında daha çok video çekmeye çalışacağım sizin için. Yani okula gideceğim de biraz okula gideceğim de o yüzden çalışacağım yani. Yoksa yaparım. Okula gitmesem sorun değil ya. Ama okula gideceğim. Cem için yapamayacağım. Abla bu arada yüzüm görünce ne olur?
Bir şey olmaz da şu an görünmüyor. Bir dahakine ayarlarız.
Tamam.
Arkadaşlar şu an çok zorlu bir yarış yapıyoruz. Çok bariyer var, çok dar. Arabam şu an hiç dayanmıyor çarpmalara. Sürtüne sürtüne gidiyorum ya. İşe bak. Ay Allah.
Uf, çok iyisin.
Kırmızı dumanlarımla külümden doğacağım. Hayda. İşte o çok zor. Oo, az kalsın çarpacaktım. Çarpıyordum daha doğrusu. Abla gülme. Video çekiyorum.
Özür dilerim.
Şimdi adama toz yutturduk. Getiriyoruz. Adama toz yutturuyoruz. Ve kazandım. Yarış bitti. Videoda efekt olsun diye.
Evet, efekt koydum. Bence kapatalım artık. Kapanış konuşması.
Görüşürüz arkadaşlar. Artık videomuz bitti. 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 Görüşürüz.